Yüksek Tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Anneanne.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin
Abla, ağlasana be.
Ne ağlayacağım be?
Aa, adettendir kız.
Kız bana ne adet madet, yıllar sonra yüzüm gülmüş. Vallahi hiç ağlayamam.
Ya sus vallahi anneannem duyacak yani kızacak şimdi.
Halide sen böyle yaptıkça benim daha çok gülesim geliyor. <laughs> Allah seni.
Şey anneanne, gözleri hep dolu dolu. Yani ağlayacak gibi de tutuyor kendini. Ondan yani.
Halide Allah seni ne yapmasın, yalan söylediğin insana bak.
Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.